bu toprakları seven çocukları varsa Allende'yi tanıyacaklar. Musaddık'ı tanıyacaklar. Denk'le Rusya'da ne yaptılar? Çin'de ne yaptılar? Rusya'da ne yaptılar? Orta Afrika ülkelerinde ne yaptılar? Ülkemizde ne yapıyorlar? Irak'ta ne yapıyorlar? Hangi anlayıştır bu? Bunun hepsini bilecekler. Bu ülkenin madenlerini, gücünü, iradesini, hafızasını parçalamak için bir oyundur bu. Ve paramparça ettiler. Bütün genç çocuklar bunu bilecek. Şimdi size söylüyorum. Eğer bu kurultayında yaptığı konuşmayla Kemal Kılıçdaroğlu iktidara geldiğinde bunu bir kenara yazın. Allah göstermesin. Allende'den farklı olmayacak. Allende'den farklı olmayacak şeysi. Hiçbir zaman buna müsaade etmeyecekler. Sizin bir büyük değerli, mesela Pinochet gibi bir adam bile büyük bakır madeninin özelleştirmesine dayanamadı. Senden birkaç tane bende kalsın desen bile buna müsaade etmezler. Etmeyeceklerdir. Bir sürü fırıldaklar bulacaktır. Baykal'a bugün bunu yaptılar. Yarın Kemal Kılıçdaroğlu'na da ortaokulda arkadaşlarıyla şaka var oynadı. Uzun eşekleri getirip koyacaklar. Hani oynuyoruz uzun eşek. Bir şey bulamazlarsa onu koyacaklar. Hepimizin hayatında böyle bozuk, karışık, ortalıkta hafızamızı karıştıracak, bozacak bir şeyler. Skandalların gücüyle bizi uyuşturacak, paniklerin gücüyle bizi şaşırtacak bir takım numaralar bu ülkeye gelecek. Ve alttan alta alışveriş merkezleri, sokaklarınız, caddeleriniz, başka ülkelerin malkaları ve gücüyle, parasıyla. Bütün genç çocuklar bunları öğrensin. Eğer Musaddık'ı tanımıyorlarsa bir adım atamazlar modern toplumda. Allende'yi tanımıyorsa atamazlar. Çok basit bir derdimiz var. Ülkemizin değerlerine, ülkemizin madenlerine, ülkemizin onuruna sahip çıkmaktır. İşte bunu şoka sokuyorlar. Bütün bu değerleri. Çok daha basit şeyler söyleyeyim size. Şimdi Güney Afrika'da hani çok popüler bir şeyden bahsedeyim. Şimdi Güney Afrika'da bir futbol ve dünya futbol şampiyonası yapılacak önümüzdeki günlerde. Hepimiz izleyeceğiz. Dünyada nasıl bu İsrail'in gaddarlığını kimse engelleyemiyorsa 1990'a kadar da dünyada beyaz ırkçıların siyahları ikinci sınıf vatandaş yaptığı hayat şeyi, ayrımcılık 1990'a kadar Güney Afrika'da yaşadı. Ve 50 yıl özgürlük hareketinden gelmiş siyahların lideri Mandela'ydı. 1990'lı yıllarda Mandela dışarı çıktı ve tam hakim oldu Güney Afrika'ya. Ve şimdi aradan kaç sene geçti? 28 sene. Özgürlük bildirilerini al Güney Afrikalı beyazların. Sizlere ev vereceğim, sizleri beyazlarla eşit yapacağım, sizlerin sigortaları az da olsa olacak, sizlerin çocukları da okula gidecek dedi. Mandela dedi.
Ve adamları dedi, 50 yıl mücadele ettikleri bir ülkede dediler bunu. Söz verdiler halklarına. Ama ne oldu? Bütün bu Güney Afrika'da eşitsizlikler çok daha feci bir hale girdi. Sebebi ya Mandela el altından gizli anlaşmalar yaptı ya da beyaz adam, yani orada ırkçı beyazlar Hazine Bankası'nı bunlara vermedi. Merkez Bankası'nı, ekonomi bankalarını vermedi. Hiçbir büyük maden şirketini bunlara vermedi. Siyahlara vermedi. Siyahlar bunlardan bunu alamadı. Masada öyle bir tartışıldı ki ve dünya bu pazarlıkları öyle bir yaptı ki siyah adamlar yönetici oldu ama ülkenin hiçbir şeyine karar veremez hale geldiler. Ve eşitsizlikler daha da kötü hale geldi. Yani ırkçı dönemdekinden daha kötü hale geldi. Dünyadaki şu andaki en büyük eşitsizlikler orada var. Eğitimde, evde, sigortalarda. Yani siyah rejim, bu kadar büyük iddialı olan siyah rejim bir şey yıldan yıla toplantıları, anıları, geleneksel hani bayramları yapılan bir böyle sözel, turistik bir şeye döndü. Yani o 50 yıldır mücadelesini verdikleri siyah insanlar eşitlenecek, sigortalanacak ortadan kalktı. Yok bunlar artık. Belki de ağızlarına bir parmak bal çalmak için bir Dünya Futbol Federasyonu orada maç yapıyor ki işte birkaç milyar dolar girsin diye. Baksınlar o tarihin en çok zulmünü görmüş siyah Afrikalılar niçin kendi ülkelerinin madenlerine sahip olamadılar? Ne yaptılar Mandela'ya ve onun arkadaşlarına? Ya da Mandela'nın gücü buna niye yetmedi? Ya da dünya niye bunu konuşmuyor? Beyaz adam budur. Fredman budur. Serbest piyasa budur. Size bir gün yönetimi verirler ama bankalar onlardadır. Alışveriş merkezleri onlardadır. Bütün madenler onlardadır. Ve sen onlara vergi verirsin. Şimdi ırkçıların alamadığı vergileri siyahlar alıyor kendi halkından, ırkçılara faiz ödüyor, para ödüyor. Yani kendi halkına kendine soydurtturuyor. Böyle bir düzen. Dünyadaki son 30 yılda ya da 40 yılda ülkelerin millileştirme politikaları ya da bankaları ya da çok uluslu şirketlerin bu ülkelerde yaptıkları, bütün bunları göreceğiz. Gördüğümüzde ortaya çıkan şudur. Bize benzer ülkeler Afganistan, Irak, Güney Afrika, Rusya, Çin hepsinde şok ve dehşet kampanyaları yapıyorlar. Hafızalarımızı silmek, bizi uyuşturmak. Skandallar bunun için. Şoklar, iftiralar hepsi bunun için. Bizi yıldırmak istiyorlar, unutturmak istiyorlar. Hepsine söylüyorum. Neyi unutturmak istiyorsun? Bana Konya Ovası'ndaki buğdayı unut. Çukurova'da ne ekiliyor, tarımda ne ekiliyor unut. Madenlerin kime satılıyor unut diyorlar. Ve bunları bizim hafızamızdan silmeye çalışıyorlar. Bugün yaptıkları budur. Ben de onlara söylüyorum. Bu halk ürettiği bunları unutmayacak. Cumhuriyetini hiç unutmayacak. Bize gelmişler. Dünya tarihinin en güzel bağımsızlığıyla ortaya çıkmış. Bu güzel cumhuriyeti unutturmak, hafızamızdan silmek istiyorlar. Buna güçleri yetmeyecek. Başka skandalları varsa, başka şokları, başka dehşetleri, daha binlerce Ergenekonlarıyla çıkıp gelsinler. Bize bu tarihi unutturamazlar. Tüm dünya ülkelerinde toprağını en çok seven, iddia ediyorum, bu toprağın çocuklarıdır.
İstedikleri kadar skandalları, yalanları, dinlemeleri, tuzakları, hileleri, ajanları ve bu faşist liberalleriyle oyun üstüne oyunlarıyla gelsinler. Buğdayı unutmayacağız. Fındığı unutmayacağız. Toprağımızı, madenlerimizi, cumhuriyetimizi unutmayacağız. Bu şok, bu dehşet kampanyalarınızı her yerde yapabilirsiniz. Böyle gücünüzü, bayrağınızı her yerde şey yapmak için kendinize diktatörler arıyorsunuz. Dengi buldunuz, öbürde öbürünü buldunuz, her yerde buluyorsunuz. Ülkemizde de buldunuz. Ama sizlere izin vermeyeceğiz. Bu toprağın başka bir tarihi, başka ülkesi, başka bir ruhu var. Bunları yüksek sesle her genç öğrenecek.
Galiba
Buradan bunları söylerken tabii ki kendi ülkemizdeki bir takım insanlar, bu toprakta doğmuş insanlara bir takım ideolojik şemalarla konuşuyoruz. İşte İslamcı, cakçı, bilmem ne. Size samimiyetle söylüyorum. Bu masadan kime karşı kırıcı bir lafım olduysa özür dilerim. Bizim böyle bir derdimiz yok. Onu kırmak, ona taş atmak, ona küfretmek diye derdimiz yok. Derdimiz Cumhuriyet, ülkemiz. Biz onlara bir şey atıyorsak da onların dergahına girmek, onları anlamak içindir. Yani biz birbirimizi böyle kendi hırsımız için dövmeye gelmedik. Böyle bir inancımız yok bizim. Bizi bir kültür yetiştirdi. Bir gün Alevi kültürünün çok değerli, Kaygusuz Abdal'ı bir gün bir geyik, yani çok değerli hikayelerdir bunlar. Bir geyiğe ok atar, geyik kaçar ve geyiğin peşine düşer. Geyik gider ve bir şeyden, dergahtan içeri girer. İçeri girdiğinde Aptal Musa'nın dergahıdır o. Kaygusuz ilk defa görür Aptal Musa'yı. Aptal Musa sırtından oku çıkartır ve verir. Senin attığın o geyik benim diyor. Buraya seni çağıran benim der. Bu dergaha seni ben getirdim sana ok attırarak. Biz birbirimize taş atıyorsak da ok atıyorsak da birbirimizin dergahına girmek içindir, anlamak içindir. Bir büyük dünya, bir büyük ülkemde bir büyük dünya hilesi var.
Galiba karşı tarafın da bizi anlaması gerekiyor.
İşte en yazarlarınıza bakın. En basit bir meslek dayanışmaları bile yok. Orada insanlar İsrail hapishanelerinden beter zulüm çekiyorlar. Ve tek kişi bunları dillendirmiyor. İftiralara sahip çıktınız. Yalan iddianamelere sahip çıktınız. İddialar var, iddialar var diye konuştunuz. Ama şimdi insanlar ifadelerini veriyor içeride, onlara sahip çıkmıyorsunuz.